Manisa Şehzadeler Belediyesi tarafından Çarşı Mahallesi'nde inşa edilen SPİL Çocuk Evi'nin açılış törenine Özgür Özel'in yanı sıra Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve C H P Manisa Milletvekilleri de katıldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, C H P'li belediyelere ait altı yüz sekseninci kreşi açtıklarını vurguladı.
Sadece sekiz ayda Türkiye'de üst üste açtığımız yüz on yedinci ve toplamda altı yüz sekseninci kreşimizi açıyoruz.
Özel, iktidarın kreşleri kapatmayı hedefleyen genelgesine tepki göstererek bu tür engellemelere rağmen Manisa'da rekor kırdıkları otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin ardından halkın yaşamını kolaylaştıran yeni hizmetler sunmaya devam edeceklerini belirtti.
Erdoğan öyle bir asgari ücret verdi ki tarihte ilk kez asgari ücretlilere cebine para koymadı, yılbaşında cebinden para aldı. Geçen sene beğenmediğimiz on yedi bin iki liralık asgari ücret. Bir yıl boyunca bir kuruş zam görmeyen asgari ücret. Geçen sene ilk verildiğinde beş çeyrek altın alıyordu. Bugün verilen asgari ücret bugünkü altın fiyatıyla değil ki ilk kez alınacağı Ocak ayının sonundaki altın fiyatıyla, bugünkü altın fiyatıyla sadece dört buçuk asgari ücret alıyor.
Ayrıca Özel, geçim yoksa seçim var diyerek erken seçim çağrısında bulundu.
Buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Ne bu emekli maaşıyla, ne bu asgari ücretle, ne de ürünlere verdiğiniz bu fiyatlarla geçim olmuyor. iki bin yirmi beş yılında geçim yoksa hep birlikte söylüyoruz. Geçim yoksa, geçim yoksa memleketimden iki bin yirmi beş yılındaki büyük mücadeleyi başlatıyorum. Emeklinin, emekçinin, çiftçinin, esnafın ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız ya da sandığı koyacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız.